Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla e, çok gösterişli çıtı pıtı bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinizle de bu oyayı yapabilirsiniz. E, oyanın tasarımı iğne oyaları Naşide arkadaşıma ait. E, müşterim çok beğenmiş. Yani yazmasına uyumlu gördüğü için de o modeli yapmamı istedi. Ben de anlatımını yapmak istedim. Arkadaşıma teşekkür ederim. Yazmam böyle ortası boş, kenarları çiçekli bir yazma. Çok şık, çok güzel, çok popüler bu aralar. Böyle bir yazma. Çok da uyumlu güzel bir model e, çalışacağız inşallah arkadaşlar. E, başlamadan önce şöyle zürafa yönünden bahsedelim. Şimdi burası yazmamızın düz yüzü arkadaşlar. Ben zürafayı düz yüzüne kendi yönüme doğru kıvırarak soldan sağa doğru işliyorum. Yani soldan sağa işlediğim için sağdan sola işleyenler de aynı şekilde bu yönü seviyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ben aynı yönde de oyama başlıyorum bu yüzünü beğendiğim için. Sizler bu arka yüzünü beğeniyorsanız, eğer hani oyanızı buraya kurmaktan yanaysanız e, ters yüzünü kendi yüzünüze doğru çevirerek e, kıvırın ve zürafanızı işleyin. Arka tarafı çevirdiğinizde de düz yüzüne oyanızı kurmuş olacaksınız. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Dediğim gibi ben kendi yönüme doğru kıvırarak e, bu yönü beğendiğim için ben bu yöne yapıyorum. Doğrusu yanlışı yoktur. Sizlere kalmış, hangisi güzel, hoşunuza gidiyorsa, işçiliğiniz hangisini güzel çıkarıyorsa en doğrusu odur. Evet. İşe başlamadan önce muhakkak ipimizin esnekliğini iyicene gerdirerek alalım. Bu size düğümlerinizin kolayca kilitlenmesini, pırpırlarınızın dönmemesini ve deliksiz zürafa yapmanızı sağlayacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir alt yolumuz var. Ben şöyle hemen inişimi yapıp geliyorum. Şöyle bir yeşil alt yolumuz var. Yapımı alt yolun çok kolay. Öncelikle üç tane zürafa ile başlayalım. Yazmamızın en başından. Ben modelin devamını anlatıyorum. üç tane zürafamızı yaptık. Üçüncü zürafamıza geriye alalım. Buraya üç tane pırpır yapacağız. İpimizin esnekliğini aldığımız için arkadaşlar kolayca kilitleniyor. Bakın çekiştirme gerekmiyor. Yani bu polyester iplerde de aynı e, uygulamayı yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Uygulayın, kolaylığını görün.
Bu bilgiler e, altın değerinde arkadaşlar. Bu bilgileri parayla satıyorlar. Ben sizlere ne biliyorsam aktarıyorum. Sizler de karşılığını vermek için güzel dikkatli izlerseniz bana yeterli olacaktır. Emeğimin karşılığını almam için. üç tane pırpırım hazır. Üçüncü pırpırımıza şöyle üste çıkalım. Zemindeki zürafa sayılarımızın ve sıklıkları birbirini tutmayacağı için ben sıkı bir zürafa çektim. iki tane pırpır atlayıp pardon iki tane zürafa atlayıp üçüncüye iniş yapacağım. Seyrek bir zürafa varsa bir tane de atlayabilirsiniz. Yani bu model aslında üç tane atlamayı da kaldırır ama şu inişlerin güzel olması için bu şekilde iki tane atlıyorum ben. Şöyle hafif bir verev oluşsun yeterli. Çok büyük verev yaparsanız bacakları kırılıyor arkadaşlar modeli koyduğumuz zaman. Tekrar üç tane zürafa. Alt yolumuz bu şekilde ilerleyecek. Zürafamızı geriye alıp üç tane pırpır. Pırpırımızı üste çıktık. iki tane atlayıp üçüncüye indik. Alt yolumuz bu şekilde ilerliyor. Ekran görüntüsü alabilirsiniz örnek çıkarmak için. Bu şekilde. Şimdi e, bir üst katına çıkacağız. Bu üst katını şöyle yapacağız arkadaşlar. E, modelin temiz bir işçilik olması için e, arka tarafa dönüyoruz. Yani şu yeşil alt yolumuz bitti diyelim. Bunu güzelce ütüleyin. Çok fark ediyor. Yani şu e, inişlerin böyle kırılmaması için çok fark ediyor. Dört kenar yaptıktan sonra güzelce ütüleyin. Ondan sonra mavi ipimizi takalım. Yani bu tabi renkler size kalmış. Nasıl bir renk yapacaksanız koyu rengini takın. Arkaya dönün. Burası tersi, ters yüzü. Şimdi atlama yöntemini terse doğru gideceğiz. Sebebini de hemen söyleyeceğim. Buradaki iniş yerimize, yani bu atlamayı yapamıyoruz diyorlar ama aslında hiç zor değil. Neden atlanılmadı? Ee, şey ters tarafa gidildiği için tabii tersinize geliyordur ama ters yönünü işlemiyoruz arkadaşlar. Sadece atlamayı ters yapıp kendi yönümüze işliyoruz. Bakın iğnemizi buraya taktık. Buradaki ipimizi iğnenin üstüne, iğnedeki ipimi de alttan çevirerek geçişimi yapıyorum. Bu geçişin büyüklüğü önemli değil.
Burayı keseceğiz zaten ama en son. Şimdi kendi yönüme işliyorum. Bakın tersine atlayıp ama kendi yönüme doğru işliyorum pırpırlarımı. üç tane pırpır. Bakın şu yeşil düğümün yanına, dibine. Amacımız şu gelen ipin de üzerine işlemek. E, temiz işçilik çıkaracağız. Birlikte göreceğiz şimdi neden olduğunu. Başlangıçta yaptığım bir işlemi göstereceğim ve şu an yaptığım işlemi göstereceğim. Farkını görün diye. Bu bilgiler altın değerinde arkadaşlar. Tekrar ediyorum, gerçekten temiz işçilik. Ben ne yapıyorsam sizlere de aynılarını gösteriyorum. Bu benim siparişim ve siparişimde neler yaptığımı sizlere gösteriyorum. Bunu herkes göstermez. Atladım. Atlama boyutu önemli değil. Gergin olmasın, yani çok bol da olmasına gerek yok. Fark etmez. üç tane küçük pırpırlar yapalım. Böyle kocaman olmasın bunlar. Şöyle. Kamera karşısında zor işleniyor. Tabii bu şekilde seri bir işlemi alabiliyoruz. Alt yolumuzda ütülendikten sonra tabii ki de. Bu da bak en önemli püf noktalarından biridir. Şöyle şurayı da atlayıp geçeceğim. İpimi çıkardım. Şimdi önümüze dönelim. Burayı ütülemeye gerek yok. Sonrasında üst modeli kurduğumuzda da ütüleyebiliriz. Yeşilin ütülenmesi önemli ama. Şu mavi ipimi hemen takıyorum. İğnemde yirmi altı numara ucu küt bir iğne arkadaşlar. Bu etamin iğnesi olarak satılıyor. Yani en incesi olarak satılıyor. Zürafa çekiliyor aslında. Ama elime, elim küçük olduğu için elime uygun bir iğne. Ben işlemeyi daha çok sevdiğim için bu şekilde işliyorum. Şimdi amacımız e, temiz işçilik çıkarmak. Nasıl olacağını şimdi göstereceğim. Kesmiyoruz bu atladığımız yerleri. Hem yapıp hem keseceğiz birazdan. İpim önümde. Önümde bir tık uzun olsun. Şimdi şu iki koyu mavi ve açık mavinin üzerine işleyeceğiz. İlk pırpırımıza bir düğümle geçelim. Buraya iki tane pırpır yapacağım bu deliğe. Bu pırpırlar da çok büyük olmasın. Şu altta yaptığımızın boyunda olabilir. İki tane iğnemizin üzerine toplayalım.
Üste çıktım. Şimdi bir diğerine iniş yapıyorum. Bunu böyle büyük inişler yapalım ki keseceğiz bunları. Dilerseniz kesmeyebilirsiniz. Güzel böyle küçük inin inişlerinizi. Öyle hoşunuza giderse öyle kalsın. Modelin orijinali bu şekilde olduğu için ben böyle yaptım. Arkadaşım bu şekilde tasarlamış. Gelincik olarak tasarlamış kendisi, sıralı bir gelincik oyası. Ben de sipariş yaptığım için hazır sizlere anlatımını yapmak istedim. Arkadaşımın da YouTube kanalı var. Muhakkak ziyaret edin. İğne oyaları Naşide. Çok güzel tasarımlar olan bir sayfadır kendisi. Ve toplayalım. Ne? Topladım. Şimdi kesme işlemi yapacağım. Uçlarını bir tık kırpıklı bırakalım ki sökülme yaşanmasın. Ben bu şekilde temizliğini yapıyorum. Şu ara ipini hemen şöyle tutup kulağından kesiyorum. Tekrar tutup kulağından keseceğim. Bu şekilde. Dibini sıfır kesebiliriz. Burada sökülme asla yaşanmaz. Çünkü üzerine işledik. Ve şu başlangıç yerinde sıfır kesebiliriz. Tersine atladığımız için oralarda üzerine işliyoruz. Sökülmeler yaşanmaz. Bakın temiz işçiliği burada görün. Şu koyu mavide kırpık olmuyor. Ee, üzerine hapsettiğimiz için. Ee, başlangıçta dediğimde şöyleydi. Bakın ayrıyetten yaptım bu e, pırpırları. Diplerinde düğümler oluştu. Ee, bu suni ipek ipte sökülmeler olmaz. Ama polyester ipler e, parlak ve kaygan bir ip olduğu için buralarda sökülmeler yaşanabilir. Mecbur biraz daha uçlu bırakmak gerekiyor. Çok böyle kırpıklı bir iş e, çıkmış oluyor ortaya. Şu görüntüyü sevmediğim için ben bu şekilde bir yol buldum. Temiz bakın. Asla sökülmez. Şunlar kesinlikle zaten sökülmez. Sapasağlam ve çok çok güzel bir işçilik çıkarıp müşterilerinize e, güvenle yapabilirsiniz. Güneşten çok parladı. E, tam rengini gösteremiyorum ama şöyle yazmamız böyle. Çok güzel. Marka veremiyorum ama siz bilirsiniz zaten piyasayı takip ediyorsanız ne marka olduğunu. Yani reklam değil.
Bu şekilde bakın çiçeklerimiz de şuradaki çiçeklere çok uyumlu. Müşterim gerçekten seçmiş yani birebir uyumlusunu. Böyle renklendirmek istemedik. Böyle sade mavi olsun istedik. İçinde zaten birçok rengi var. Böyle sadeleştirdik modeli. Çok şık, çok güzel, çıtı pıtı bir model. Ortası boş. Şöyle tuttuğumda sanırım siyah rengi net çıkıyor ama siyahta e, model göstermek sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şöyle. Temiz işçiliği görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün püf noktalarını sizlere aktarıyorum. Sizler de böyle ben ne yapıyorsam aynılarını yapın istiyorum. Ee, emek veriyorum arkadaşlar. Emeğimin karşılığı için beğenip yorum yapıp izlerseniz videomu sonuna kadar e, ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış oluyorum. Ben her videoda e, yani pırpırların nasıl olması, nasıl dönmemesi gerektiğini veya e, zürafanın ne yöne yapılması gerektiğini, fiyat bilgisini, her türlü bilgiyi verdiğim halde yorumlarda görüyorum ki fiyatı ne diye soruluyor ya da pırpırlarımın dönmemesi için ne yapabilirim? Yani videoyu izleyebilirsiniz diye cevap veriyorum ancak üzülüyorum çünkü emek veriyorum, izlensin istiyorum. Eğer bu e, iğne oyasına ilginiz varsa da izleyerek bilgi edinebileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Emeğe lütfen e, saygıdan dolayı bir nebze de olsa yani bir iki dakika üç dakika izlemeniz bile benim için yeterli oluyor arkadaşlar. Fiyat bilgisine geçelim. Ben e, kendi fiyat bilgimi vermeyeceğim. Herkesin işçiliğine göre fiyat bilgisi değişir. Herkesin aynı fiyat bilgilerinin vermesi adaletli olmaz. O yüzden e, minimum ortalama bir işçiliğiniz varsa en az e, bin T L'den başlamalıdır. Çünkü e, gördüğünüz gibi birçok aşaması olan bir model. İşçiliğe göre artar, acemiyseniz de eksilir. Yani bu neye göre fark ediyor? Bakın zürafa sıklığını görüyorsunuz. bir nokta bir milimetre benim zürafalarım. Hep standart bu şekilde yapıyorum. Yani sizler seyrek yapıyorsanız bir nokta iki, bir nokta üç olarak da e, umarım anlaşılıyordur. Mezure ölçüsünden bahsediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Fiyat bilgisi dediğim gibi işçiliğe göre artar ve eksilir. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olursanız ben de emeğimin karşılığını almış olurum. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.